Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Arkadaşlar bu videomuzda yeni bir ürün size tanıtmak istiyoruz. Aslında var olan bir ürünümüzdü. Revize oluyor, daha da gelişiyor. Athena 2301 ismini verdiğimiz oyuncu bilgisayarı serimiz. Buna bugüne kadar AMD tabanlı olan ve Intel tabanlı olan serimiz de vardı. Ayrıyetten bilenler bilir. Bu ürünlerimize artık 4060 ekran kartı eklemeye başlıyoruz. Ve 4060 ekran kartıyla birlikte tabii oyun performansı, oyun randımanı bir tık bir çıta daha yükseliyor. Birazdan Melikcan arkadaşımız zaten Assetto Corsa mı oynayacaktın?
Evet, Assetto Corsa oynayacağız, evet.
Evet, birazdan zaten zorlayıp göreceğiz nasıl bir oyun performansı var, nasıl ısıları vesaire. Arkadaşlar bizim bilgisayarlarımızı iyi bilenler bilir. Özellikle uzun soluklu soğutma performansı çok yüksek. Kısa sürede çok anlaşılmıyor ama saatler içerisinde diğer bilgisayar sistemleri ısınarak şişerken bizim bilgisayar sistemlerimiz ilk dakikalardaki performansını saatler sonrasında da hiç kaybetmeden koruyabiliyor. Bunu da hep anlatıyoruz. Ayaz havalandırma sisteminin yapısından borçluyuz. Şimdi burada çok uzatmak istemiyorum lafı. Ürünün size fiziksel özelliklerini çok hızlıca bir daha söyleyelim. 15,5 santim genişliği var. 24,5 santim yüksekliği var. 26,60 santim de derinliği var. Yaklaşık 10 litrelik bir hacmi var. 5600X işlemcisi var şu an deneyeceğimiz bilgisayarın. 32 GB RAM var, 4060 ekran kartı ve 2 TB NVMe SSD diski var. Bütün özelliklerini ekrana yansıtacağız. Yaklaşık 35.000 lira bandında olması lazım an itibariyle. Bir de bunların aksesuarları var, taşıma çantaları. Ürünleri yakından canlı olarak görmek isteyen arkadaşlarımız olursa mağazamızda, deneyim merkezinde bekleriz. Zaten devamlı teşhirde ürünlerimiz oluyor. Gerçekten boyutlarından çok yüksek performanslar arkadaşlar. Kesinlikle boyutlarına aldanmayın. Gerçekten bu özelliklerdeki koskocaman dev gibi bilgisayarlardan daha iyi sonuçlar veriyor arkadaşlar. Soğutma performansları çok yüksek. Arma BIOS'ları var, özel modifiyeli. Onlar sayesinde zaten biraz daha hızlı çalışıyorlar. Arma Recovery ön yükleyicimiz var. Bunun sayesinde çok hızlı işletim sistemlerini çoğaltabiliyoruz, yedek alabiliyoruz, geri yükleyebiliyoruz, yeni işletim sistemi yükleyebiliyoruz vesaire. Bütün bu özelliklerle canlı olarak tanışmak isterseniz deneyim merkezimize bekleriz. Zaten canlı olarak da görüp denemeniz çok verimli olacaktır. Bu videoda daha fazla süreyi uzatmak istemiyorum. Mutlaka yorum yapın, mutlaka abone olun. Arkadaşlar bu bilgisayarın da bir kampanyasını yapacağız. Söylemiştik daha önceden, duyuru yapmıştık ama biraz zamanı var. Abone sayımızın yükselmesi gerekiyor. 4060 tabanlı gerçekten çok uygun fiyatlı az miktarda birkaç tane özel ürün vereceğiz. Onlara alma fırsatı olan arkadaşlarımız büyük kazançlı olacaklar. Bu ürünün birazdan Melikcan arkadaşımız oyun oynayacak. Zaten oyun verilerine de bakarsınız ne kadar randıman, iyi randıman verdiğini. Deneyim merkezimize bekleriz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Esen kalın. Melikcan abi, ne yapıyoruz bu akşam bakayım?
Bugün 3 tane, her biri Full HD 1920 1080 çözünürlüğünde 165 Hz 3 tane monitörle Assetto Corsa'yı 3 monitörle aynı anda oynamaya çalışacağız.
3 monitöre bağladık. Çözünürlüğümüz kaç?
Çözülmüş 5760'a 1080 şu an.
5760'a 1080 çözünürlük var.
80.
Toplam çözünürlük.
Evet.
Bilgisayarımız nasıl bir şey? Şu yukarıdaki herhalde. Evet. Athena serisi bilgisayarımız. Özelliklerini ekrana getirelim. Bu özelliklerin içinde 5600X işlemcimiz var. 4060 ekran kartımız var. 32 GB RAM'imiz var. Peki oynayalım bakalım. Ne kadar ısınıyor, ne kadar yoruluyor, nasıl oynuyor bakalım. Ayarlarımız yüksekte mi? Nasıl?
Evet, göstereyim.
En yüksek ayarlarda, Epic ayarları.
Evet.
Oo, tamam, en yüksek ayarlardayız.
Epic ayarlar.
Peki, devam edelim. Hem en yüksek ayarlardayız hem de 5000 civarı bir çözünürlükteyiz. Evet, maşallah. 3 tane ekranımızda yağ gibi de akıyoruz. 90 küsür FPS'lerdeyiz. 64 derece. Sadece 64 derece bir karış boyunda küçücük bilgisayarımızın ısısı, ekran kartı ısısı. Bizim sistemleri bilenler bilir. Hem çok yüksek performanslı çalışır, hem az ısınır, hem de olabildiğince sessiz çalışır. Gerçekten ufacık bir bilgisayardan beklenmeyecek bir performans.
Ve 90 FPS, 80 FPS atıp geliyoruz.
Evet, 90 FPS'lerle gidiyoruz. Gerçekten çok yüksek. %100 ekran kartı kullanıyoruz şu an. Sadece 63 derecede çalışıyor. Sadece 63 derece ile normal default ayarlarında bu. Overclock ya da herhangi bir şey yok şu an. Kendi orijinal ayarlarıyla fan hızı da 1900 devirlerde. Gerçekten mucize sistemler. Oyun bilgisayarlarının gerçekten duayenleri, hep söylüyoruz.